Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere CNR'dan, fuardan sesleniyoruz ve Akgül Ahşap'ın konuğu olduk. Firma Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Yakup Akgül ve ikinci nesil ve ile birlikteyiz.
Ali Akgül. Yusuf Akgül.
Bakalım bize çok uzun yıllara dayanan bu keyifli geçmiş hakkında neler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba efendim.
Burada çok mutluyuz bu CNR'da bulunmaktan. Çünkü CNR deyince artık aklımıza dünya konukları gelmeye başladı. Burada Türkiye'deki konuklarımızı ağırladığımız gibi dünya konuklarını da ağırlamanın coşkusunu yaşıyoruz. Belirli amaçlarla katıldık bu fuara. Diyoruz ki acaba Akgül Ahşap olarak bu amaçlara ulaşabildik mi?
İnşallah ulaştık. Biz 1965 yılından beri 97 yılına kadar mobilya ile iştigal ettik. 97 yılından sonra da kapı üretimine geçtik. Ondan beri kapı üretiyoruz.
Peki efendim, burada kapı üretimine geçtik ama kapı deyince akla gelen birçok modeli bırakıp bizlere yepyeni tasarımlarla bu muhteşem modelleri sundunuz. Bu anlamda kaç kişilik bir uzman kadro var?
Bizim 47 kişilik bir uzman kadromuz var.
Nerede ikamet ediyoruz? Ne kadar metrekarelik bir alanda üretim gerçekleştiriyoruz?
7400 metrekare bir alanda üretim yapıyoruz. Üretimin tamamını kendimiz yapıyoruz.
Tamamıyla yerli üretim.
Evet, yerli üretim ve tamamı kendimizden çıkıyor. Yani biz ahşabını kendimiz hazırlıyoruz, kaplamasını kendimiz hazırlıyoruz.
Çünkü sizlerde bu işlerle ilgili bir keyifli geçmiş var.
Yani hiçbir, evet, hiçbir bağımlı olan yerimiz yoktur. Kendimiz ham maddeyi kapıya dönüştürüp istedikleri yere müşterilerimize zamanında montasını yapıyoruz.
Gönderiyor. Peki efendim, burada biraz ikinci nesil sevgili oğullarımız gelmiş. İnşallah üçüncü, dördüncü nesiller boyu da bu güzel mekanın daim olmasını dileyerek bir soru yöneltmek istiyorum buradan. Ali Bey merhabalar efendim.
Merhaba.
Burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü ikinci pırıl pırıl gençler olarak bayrağı devralmışsınız babamızın desteği sayesinde.
Evet, evet, evet.
İnşallah ilerleyen yıllarda da sizleri görmek nasip olur bizlere üçüncü, dördüncü nesil olarak.
İnşallah. Evet.
Şimdi sevgili babamızın kurduğu sonrasında bize bu muhteşem modellerle buluşan keyifli bir koleksiyona sahipsiniz.
Evet.
Geniş bir metrekarelik alanda sevgili uzman kadromuzla birlikte bu işi yaptığınızı aldık babamızdan bilgi olarak.
Evet.
Ve tabii ki soruyoruz burada çünkü çok keyifli özel tasarımlar var. Hani derler ya, el emeği göz nuru, burada gerçekten onların yansıması var bizlere. Burada birazcık alalım mı sizden, nasıl oluyor bu iş?
Evet. Tabii ki bu iş <clears throat> babanın tamamıyla çocukluktan bu yanadır. Mobilya sektörünün içinde olması, Tabii ki bizim de çocukluğumuzdan itibaren tabii okula gittik, geldik, üniversiteye gittik, master'ımızı yapıyoruz.
Aslında tam bir alaylıyız değil mi?
Tabii ki aile şirketi olmanın çok büyük bir avantajı var. Babamızın tecrübeleri, bizim geleceğe bakış açımız, yenilikçi bakışlarımız. Yani bu şirketi çok daha ilerilere götürmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Çok güzel bir duygu. Aile şirketiyiz. Dört bir koldan hızlı bir şekilde açılım gerçekleştireceğiz İnşallah.
Gerçekleşiyor. Hemen Yusuf Bey'e sormak istiyorum o zaman burada. Şimdi Yusuf Bey bu tasarım modelleri var ve uzman bir kadronun oluştuğunu söyledi sevgili babamız.
Evet.
Bu butik modeller, çünkü burada gerçekten kişiye özel tasarımlara da yer veriyorsunuz.
Evet.
Burada imalata yönelik, yani daha yüksek projelerde de varız ama kişiye özel projelerde de her daim bizlerlesiniz. Büyük projelerde büyüklükle orantılı olarak bir zaman dilimi gerekiyor ki sizlerden sağlıklı, keyifli modeller elde edelim. Peki bizler bir modelle size gelme şansına sahip miyiz?
Evet. Şimdi bizim üretimimiz şöyle baştan almak gerekirse bizim asıl üretim standartlara dayalı değil. Piyasadaki varlığımızın sebebi de bu zaten. Biz bütün her şeyi babam da bahsettiği gibi, yani biz içindeki ağacından, panelinden, dışındaki işte medefisinden tamamını kendimiz yaptığımız için sadece bizim standartlara bağlı değil, asıl müşterilere bağlı işler yapıyoruz. Hem ebatlarında, yani kişinin özel villasından bahsedelim. Villasını aldı, işte oraya bir standart kapı uydurmak zorunda değil. Bize ölçülerini verdiği zaman biz aynen onun ölçülerine, hatta ve hatta istediği modeli dahi bize verebilir, onu dahi yapabiliyoruz. Bu konuda da yani kadromuz da bizim bu şekilde eğitim almıştır zaten. Hani biz de geçmişten beridir hep bu şekilde yapmışızdır. Yani sadece ülke içinde değil, yurt dışında da aynı şeyler geçerli. Bugün biz İran tamamına, yani İran kuzeyini değil tamamına ihracat yapmaktayız. Libya'nın tamamına ihracat yapmaktayız. Cezayir'e ihracat yapmaktayız. Rusya'ya ihracat yapmaktayız. Hani bu ne demektir? Rusya siz Irak'a sattığınız kapının aynısını satamıyorsunuz. Rusya'ya sattığınız kapılar daha oymalı oluyor. Irak'a sattığınız kapıların
Tamamıyla özel üretim, kişiye özel.
bunların tamamı tabii kesinlikle yani kişiye özel. Her şey kişiye özel olarak üretim yapılabilir. Bunun yanında standart tabii kapılarımız da var ama bizim asıl işimiz kişiye özel. Evet, zaten o yüzden Akgül Ahşap çıktığı bugünden beridir hiçbir şekilde sekteye uğramadan, hiçbir krize tabi kalmadan devam etmekte ve bu yerlere gelmektedir.
Biz de inşallah demin de söylediğim gibi uzun yıllar boyunca 3.
İnşallah.
4. 5. nesiller boyunca değil mi, bu güzel mekanın aynı kaliteyle, aynı güvenilirlikle, aynı ürün yelpazeleri ve aynı tasarımlarla diyeceğim.
İnşallah tek hedefimiz o.
Tasarımlar deyince küçük bir parantez istiyorum sizden. Buradan sevgili çalışan arkadaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Kesinlikle.
Gerçekten bu muhteşem modelleri bizlere yaşattıkları için, el emekleri için onlara da buradan sonsuz teşekkür ediyoruz ve soruyoruz o zaman.
Evet.
Hedefler arasında neler var diyoruz.
Hedefler arasında tabii ki hedefler arasında yurt dışında daha çok ürünler satmak, daha çok büyümek. Başta da bahsettiğiniz gibi bu ürünleri hani bu sektörü, bu firmayı babadan biz teslim aldığımız gibi çocuklarımıza da devredebilmek.
Değil mi? Aynı güzellikte.
Aynı şekilde kesinlikle,
Artık çünkü Akgül bir marka olmuş durumda. Artık bu markayı da nesilden nesile keyfiyle taşımak kalıyor sizlere.
kesinlikle kurumsal bir şekilde taşımak.
Hemen soruyorum, aslında bu belli ama bir kez de sizlerin ağzından duymak istiyorum.
Evet,
Sevgili müşterilerinizin, ki artık onlara dostlarım diyorsunuz, dostlarınızın diyelim ne kadar arkasındasınız?
kesinlikle. Ya biz şöyle diyelim, yani dostlarımızın sonuna kadar arkasındayız. Ürünlerimizin de aynı şekilde. Ürünlerimiz ne kadar kaliteli olursa, ne kadar düzgün olursa, ne kadar dostlarımızı yani bizim müşterilerimizi üzmezse onlar da bizi üzmez. Bunu kısaca bu şekilde toparlayabiliriz. Yani ürünlerimizi son derece üstün kalitede üretiyoruz ve dostlarımıza sunuyoruz. Dostlarımız da götürüyor, takıyorlar müşterilerine. Onlar da teşekkür alıyor, biz de teşekkür alıyoruz. Haskeza ürünlerimizde en ufak çıkan bir hatada dahi direkt değişimini yapabiliyoruz. Yani kesinlikle sadece bize belgelemeleri yeter.
Sevgili,
Fotoğrafını çekip mail atmaları yeterli. Yani özellikle ürünü göndermelerine bile gerek yok yani.
o zaman buradan diyebiliriz ki A'dan Z'ye müşteri memnuniyetinin ön planda tutulduğu ender firmalardan birisinin konuğuyuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Buyurun.
Ve şimdiye kadar bir şikayet gelmedi. Ayrıca bizim mamullerimiz doğal ahşap üzerine doğal kaplama basarak yapılmıştır ve hiçbir surette kapılarımızda kağıt vesaire hiçbir suni bir şey kullanmıyoruz. Hepsi doğal ahşap ve tamamen dolu malzemedir. İçeri ahşap dolu malzemedir.
Vallahi ne diyelim, biz de sonsuz teşekkürler ediyoruz. O yılların o sonsuz işini, güvenilirliğini bizlerle paylaştığınız için, bunu sevgili oğullarınıza yansıttığınız için tüm Türkiye adına tekrar teşekkür ederek başarılarınızın uzun yıllar boyunca daim olmasını diliyor, saygılar sunuyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, CNR'dan, fuardan, Akgül Ahşap'tan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli ve içten sohbetten sonra artık ahşap deyince, kapı sektörü deyince Akgül diyoruz. Söz merkez stüdyolarında.